Kanaldan herkese esenlikler arkadaşlar. Bugün biraz gündemi konuşacağız. Böyle birkaç tane de tweet falan da böyle kenara koydum. Onları konuşacağız. Ancak tabii Kick'te yine burada değil. Kick'e gelirseniz Kick'te yayın yapacağım. Bayağı önemli gelişmeler var Türkiye ile ilgili, biliyorsunuz zaten. Herkes şu anda Saraçhane'de. Dün Muharrem İnce'nin konuşması vardı. Dün değil, ondan önceki gün pardon. Sonra yani burada günler karışıyor ya. Ben dün dediğim siz bakmayın. Ben dün deyince siz evvelsi gün falan oluyor. Çünkü burası sabah şu anda, siz orada akşamı yaşıyorsunuz. Muharrem İnce'nin konuşması vardı. Mansur Yavaş'ın konuşması vardı. Birkaç bir şeyler söylemişlerdi. Onunla ilgili hatta işte Mansur Yavaş'ın konusuyla ilgili bayağı bir sorunlar falan oldu. Şimdi ben de ilgili onun tweetleri de böyle biriktirdim, yani şeyleri attım, böyle favorileri attım. O tweetlerle beraber bir yayın yapacağız. Biraz gündem yayını yapalım. Bugün yapacağım zaten gündem yayını. Yarın benim kanalımda değil. Yarın Neo Toprak'ın kanalında gündemi konuşacağız. Aslında ben Müslümanların Yalanları 8'i yapmayı düşünüyordum. Ama bu gündemde onu yapabilir miyiz? Çok emin değilim. Yapsak da büyük ihtimalle izlenmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar daha çok hani gündemi takip etmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin gündemi de öyle bir halde ki yani dakikasına değişiyor. Yani saati saatine değişiyor. Biz burada, ben burada uyurken sizin gündeminiz değişmiş oluyor. Ben sabah bir uyanıyorum, bir şey olmuş filan. Yani bizim burada öyle bir dezavantajı var. Gündüz Türkiye'de gündem değiştiği zaman biz burada uyuyor oluyoruz genelde. Kalktığımızda gündem değişmiş oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan Kick'e geçeceğim. Kick.com/uçaktakiateist'e girerseniz orada gündemi konuşacağız. Daha rahat konuşacağımızı düşünüyorum. Çünkü telif olmadan konuşacağız. Bizim için daha rahat olacak. Kick.com'da konuşmak. Daha sonra o konuştuğumuz konuları bazıları parça parça kesip kesip buraya yapıştıracağım. Hatta bazı şeyleri büyük ihtimal sizden öğreneceğim diye düşünüyorum. Gündemdeki bazı şeyler. Çünkü ben uyurken bir şeyler olmuş olabilir, bilmiyorum. Yani ben dün favorileri attım gece, yattım kalktım, şimdi yayın yapıyorum. Bakalım ben uyurken neler olmuş. Orasını bilmiyorum. Şimdi bir şöyle bir bakayım dedim. Özellikle dinci tayfa, hatta bazı sözde akademisyenlerin sessiz kalması, hatta bazı dinci tayfanın sessiz kalması hakkında da konuşacağız. Enis Tokocan, Ali Taslamanlar, bunlar sessiz kalıyorlar nedense bu tür olaylara. Çünkü ekmek yedikleri kaba pislemek istemiyorlar diye düşünüyorum. Onlar ekmeklerini Türk milletinden değil, onlar ekmeklerini AK Parti'den yiyorlar, hükümetten yiyorlar. Yani hükümet olmasa hiçbiri işinde bile de kalamayacak. Oldukları üniversiteleri, aldıkları ünvanları AK Parti sayesinde aldıklarını hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi onunla ilgili de bir ufak bir bölüm var. O bölümü de anlatacağım size. Hatta bir Tufan Kıymaz tweetiyle anlatacağım. Bir de Altay Cem Meriç konusu var. Onu da bir az önce bana bildirimler geldi. Onun üzerinden anlatacağım size. Bir de Muharrem İnce ile Mansur Yavaş'ın konuşmaları var. Onları konuşacağız. Ben çok fazla bekletmeyeyim.
Ekmek için Ekrem <laughs> demiş Rıfat Çelik. Susan tüm insanları ve firmaları boykot etmeliyiz. Yani biz boykot ederiz de dur bakalım başkaları boykot edecek mi? Susan derken konuşan, yani bilmiyorum, ben zannetmiyorum bu ülkenin geleceği için gerçekten hani konuşabilen insan sayısı çok az. Bu ülkenin geleceği için konuşabilen çok cesur insanlar az. Az bir cesur insan sahibiz. Türk milletini cesur insanlar olmak zorunda. AK Parti az önce yazdım. AK Parti'nin yaptığı en büyük kötülük Türk milletinin bazı bireylerini köpek haline getirmiş olması. Ve bu köpekler havlamak için sahiplerinden izin istiyorlar. Bize izin ver reis gidelim diye. Bu yani şey gibi hani böyle evin önüne bağlanmış köpekler oluyor böyle zincirli köpekler. Böyle hav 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 havlıyorlar böyle. Tamam mı? İstiyor ki zinciri koparsa gitsin ama zinciri koparsa kuyruğu sıkıştırıp kaçacak yani. Onda o cesaret yok çünkü. Kuyruğu sıkıştırıp kaçacak ama henüz daha şey varken zinciri bağlıyken şimdi delikanlılık yapıyorlar işte. Yani buna sahte delikanlılık diyebilirsiniz. Yani ben ona itlik diyorum. İtlik yani köpeklik yapıyorlar. Yani şimdi şeye geçelim. Kick'e geçelim, orada konuşalım arkadaşlar. Size örnekle vereceğim çünkü. Orada konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Kick'te görüşürüz.